300 TL gibi bir promosyon almış idim. Hiç yoktan iyidir diyorsunuz.
Emeklilerimiz hem Temmuz zammı maaşını alacaklar, hem banka değişikliğini yaparsa promosyondan ekstra faydalanma imkanı olacak.
Emekliler maaş zammını ve bayram ikramiyesini bekliyor. Bankalarsa promosyon yarışına girdi.
En azından en düşük emekli maaşı asgari ücrette olması lazım. Emekliler bu ay zamlı alacaklar ama inşallah ümit ettiğimiz gibi olur.
450 lira veriyor promosyon. Biraz artsın yani. Bir emekliye ne kadar yakışabiliyorsa. Bu 700 olur, 1 milyon olur, 2000 olur.
Emekliler hem zamlı maaşlarını hem de bayram ikramiyelerini merakla beklerken bankalar arasındaki promosyon rekabeti de kızıştı. Emekliler seçtikleri bankalardan ek ödemeler alabilecek ve bu rakamlar 1000 liralara kadar ulaşıyor. Birçok banka 1000 lira maaş alan emekliye 300 lira, 2000 lira ve üstünde maaş alanlara 450 liraya kadar promosyon ödemesi yapıyor. Yeni emekli olanlar da en yüksek promosyon veren bankayı seçmeye çalışıyor.
Hiçbir zaman promosyonlar yetmez. Ne kadar fazla olursa emekli için elbette ki o kadar iyi.
Birçok banka 3 yıl boyunca maaşını taahhüt eden müşterilerine 450 lira gibi bir ek ödeme yapıyor. Bu rakam bazı bankalarda 1000 liralara kadar çıkıyor. Hatta başka müşteri getiren emeklilere ek ödeme bile yapılıyor.
Şubelerde öncelikli hizmet, işte kiralık kasada avantaj, verdikleri fatura talimatlarıyla yıllık 240 TL'ye varan bir avantaj sağlama imkanı.
Artı 100 TL'lik bir promosyon ödemesi daha hak ediyorsunuz.
3 senede bir veriliyor bu promosyon. Keşke her sene bu promosyonu verseler.